Herkese selam, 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 selam. Bugün sizlerle birlikte dershane artı evdeki vlog çekeceğim. Evden vlog çekeceğim. Şu anda dershane için e, yapacaklar listesi oluşturuyorum. Ee, bakalım ne olacak. Evet, çok yoğun ve yorucu bir gündü benim için aslında. Bunu dün çektim. Daha çok evden video çektiğim için çok fazla dershaneye çekemedim açıkçası. Bu şekilde şu an yapacaklarımı hazırlıyorum işte, çözeceğim dersler, hangi kitapları çözeceğim falan filan. Burada da çantamı hazırlıyorum. Şu anda bize kitaplar verilmediği için şu an sadece defter falan koyuyorum sayısal ve sözel dersler için işte. Okuma kitabı falan koyuyorum. O şekilde. Evet, burada da e, Eylül kitabını okuyorum. Mehmet Rauf'un. Uzun zamandır kitap okuyamıyordum sınavlarımdan da dolayı. Allah'tan bitti zaten. Neyse, burada işte kitap okuyorum biraz. Ee, sevdiğim bir kitap oldu Eylül, daha bitirmedim ama konusu bence güzel. Burada aslında e, Suat ve Süreyya'nın aşkından falan bahsediyor. Ama bence, bilmiyorum okuyanlar benimle aynı fikirde midir ama Süreyya bence Suat'ı hak etmiyor. Yani Suat bence Necip'li olmalı diye düşünüyorum. Bu benim görüşüm ama Süreyya ne bileyim pek hoşuma gitmeyen tavırları var açıkçası. Bu şekilde. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu kitabı okudunuz mu? Lütfen yorum yazmayı unutmayın. Bu kitapla alakalı veya videonun içeriğiyle alakalı, istek videoyla alakalı yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Burada biraz aslında okurken zevk alıyorum çünkü çok güzel bir kitap. Okuması çok keyifli. Burada da şimdi dershaneye gidiyorum. Ee, işte burada coğrafya dersinden çıktık. Bazı testleri falan çekmişim. Burada da ders matematik, hoca polinomları anlattı işte. Bayağı işte değişik bir şey. Ben normalde seviyordum da bu dersi, yani bu konuyu şimdi anlayamadım.
Burada da eve gidiyorum. Ve tekrardan ben bu sefer de tekrar yapacağım evde. İşte yapacağım şeyleri falan gösteriyorum. Yanında da kahvem var. Kahve bardağıma bakın, çok güzel. İşte tam ben. Evet, ilk önce matematikteki polinomları bir tekrar edeceğiz. Daha doğrusu edeceğim. Evet. Şöyle bir açıyorum. Bazı sorular o kadar çok değişikti ki dedim ne oluyor falan. Halbuki Y K S'de daha zorları da çıkacak. Burada işte kahvemden bir yudum daha alıyorum. Kahve içmeden asla duramıyorum gerçekten. Evet. Bazı soruları yapabiliyorum. Bazı soruların üzerinden geçiyorum. Bazı soruları anlamamış gibiyim. Gerçekten. Videonun ileriki kısımlarında bazı videoları, yani daha doğrusu bazı soruları anlamadım gerçekten ama böyle anlamaya çalışıyorum. Bunu fark ediyorum. Evet. Dershaneden biraz geç geliyorum. Saat dersim dörtte başlıyor ve altı buçukta bitiyor. Zaten anca otobüs gelene falan kadar yedi oluyor saat. Sonra anca biraz dinleniyorum falan filan anca. Burada arada sırada kameraya bakıyorum. Biraz dikkatim dağılıyor maalesef ki. Evet. Tekrar etmek önemli tabii ki. Burada sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Şu an anlamışım büyük ihtimalle ve bu nasıl oluyor diye bakıyorum. O kadar iyi tanıyorum ki kendimi. Bazı sorular gerçekten çok karışıktı. Yani cumartesi günü e, A Y T mi ilk önce başlıyor, T Y T var galiba. Ve onları yani Allah kolaylık versin diyorum ve bu yıl ben sınav öğrencisi olacağım tescilli, bakalım ne olacak. Umarım güzel olur. Herkes için.
Videoyu bayağı uzun çekmiştim ama ancak buraya kadar sığdırabildim. Bayağı bir şey küçülttüm çünkü çok fazla çekmişim. Özellikle bu şu an çektiğim şeyi, yani daha doğrusu şu an yaptığım şeyi. Ne kahvemden bir yudum alıyorum. Sürekli kahve içiyordum bayağı bir. Büyük ihtimalle bugün de dershane çıkışında alacağım. Arkadan da kuş sesleri geliyor. Şu an bu seslendirmeyi sabah yapıyorum. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Bence çok güzel bir ses var. Bundan sonra da biraz coğrafya çalışacağım. Coğrafya biraz daha benim için daha kolay olduğu için onu sonradan çalışıyorum. Genellikle en başta matematik çalışmayı daha doğru buluyorum. Yani bence en zor ders o ama bence en zevkli derslerden biri de o diye düşünüyorum. Burada fazla sıkılıyorum çünkü sürekli aynı yere bakmak falan bir yoruyor insanı. Ama bir şeyler yapıyoruz artık. Şimdi coğrafyaya geçiyorum. Konu dünyanın şekli ve hareketleriydi galiba. Ben bu konuda çok iyiydim. Ama şu an biraz unutmuşum galiba. Ki ben yani dokuzuncu sınıf coğrafyanın ve onuncu sınıfta bilmiyorum. Konularını pek sevmiyorum. Bana saçma geliyor açıkçası. on birinci sınıf güzeldi işte. <laughs> Öyle işte. Biraz ona bakıyorum. Anlamadığım sorular bayağı bir var çünkü. Onları bir inceliyorum. Bize giren hocaların hep Biz de çok iyi umarım. Sınıflar oluşturulduktan sonra da umarım yine o hocalar girer. Kalitesi yüksek bir dershane çünkü. Burada anlıyorum galiba. Anlıyorumdur çünkü. Anlamıyorsam vay halime diyorum. Çünkü şu an tatile girecek dershane, ondan sonra onda falan başlayacak. Bakalım. Bugün kimler Y K S'ye girecek? Hepinize başarılar diliyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın.